Yap. Ütü yap.
Ne ütüsü yapayım?
Onu ütü yapacak.
Neyin ütüsünü yapayım kız? Ne ütüleyeyim? Ne ütüleyeyim söyle bana.
Ütü.
Başörtü mü?
Nerede? Nerede?
Yazmaları mı ütüleyeyim?
Öyle yok.
Yazma mı ütüleyeyim?
Öyle yok.
Oya.
O.
El işi mi ütüleyeyim?
Yedi yapacak.
Kim yapacak el işini?
Onu, onu burada da yapacak.
Kim yapıyor el işini?
Bak burada.
Kim yapacak el işini?
İzi yapacak.
El işi yapacaksın mı?
İzi, izi yapacak.
Ne zaman yapacaksın?
İzi yapacak. Bunu yapacak. <laughs> Hadi bazı yapacak yapacak.
Başına mı takacaksın? Başına eşarp mı yapacaksın?
<laughs>
<laughs> Yaşasın de. Oley de.
Oley.
Aferin benim kızıma.
<laughs>
İş.
Hadi bir
Sen bir tanesin.
bir bir.
Bir tane misin sen? Ebrar tatlı mı?
Tatlı.
Çok mu tatlı Ebrar? Abisi onu seviyor mu?
Abi diyor.
Abisini korkuttun mu?
Annem baba oldu.
Baba uyudu.
Anne baba oldu, attı oldu.
Abisini hamsiyle korkuttun mu?
Baba annesi yaptı.
Abi korktu değil mi?
Kuttu.
Korktu mu abisi?
Abi de kuttu.
Korkuttum de.
Kuttum.
Aferin sana.
Kuttum.
Hah.